Oldu. Neyse yani işimiz. Fakat e, bir kez daha düşündürüyor bu ifade, bugünkü ifade. Çünkü şizofreni tanısı bir hastalık tanısı. Ama hastalığın tabii getirdiği, götürdüğü şeyler o olabilse de bir hastalık olduğu, yani beyinden kaynaklı bir hastalık olduğunu halkın anlaması gerekiyor. İkincisi, birey, bireyler diyoruz. Yani bizim hastalarımız aynı zamanda diğer insanlar gibi birer birey. Yani onların da her türlü insan hakları, her türlü vatandaşlık hakları, e, saygı görme, sevgi görme, ilgi görme, destek görmek gibi toplumdan beklentilerimizin olduğunu da ifade ediyor. E, yani medeni bir toplum olmamız gerekiyor. Her şeyden önce Adem Bey bahsetti, Emine Hanım bahsetti, Köksal Bey. Çok teşekkür ediyorum. Onların konuşmaları da çok etkileyiciydi. E, bu yüzden e, ben olaya en baştan beri e, bunları esas alarak e, öğrendikten sonra tabii hastalığın nedir ne değildir, bunlarla yürümeye çalıştım. E, bir de dikkatimi çeken, sizin de belki bir filmden bahsedeceğim. İzlerken sizin de dikkatinizi çekmiştir. Şu meşhur Kızıl Goncalar dizisinde evin Mustafa'sı biliyorsunuz hastalanıyor. Ve tabii kendi hastaneleri sanıyorum film icabı. Oraya götürüyorlar. Fakat ne aileye, ne babaya, ne eşe, hiç kimseye doktor bu hastalık hakkında bilgi vermeden taburcu olabilirsiniz diyor. Ve alıp götürüyorlar çocuğu. Evde herkes çocuğa tuhaf davranıyor çünkü korkuyorlar, bilmiyorlar. Hiçbir şey bilmiyorlar hastalık hakkında. Hatta ilaç e, kullanımını bile doktor anlatmıyor. Bunu tabii özellikle mi böyle atlayarak geçtiler yönetmenin bu konularda da bilgisi olduğunu sanırım yani. Şimdi bizim en çok korktuğumuz şey hastalığı ilk duyduğumuzda, çevremizde eğer daha önce duymadıysa, çocuğumun başına ne geldi, ne olacak, neden böyle oldu, ben ne yanlış yaptım, işte babası mı yaptı, başka biri mi kötü bir şey yaptı, bundan mı etkilendi, benim çocuğum zayıf karakterli de onun için mi her zorluğu yenemedi de işte şu şu şeyler oldu. Halbuki başkasına da oluyor, onlara bir şey olmuyor. Sonuçta bilgisizlik az önceki bahsettiğimiz damgalanmanın baş sebebi. Bilgisizlik. Bunu aşmak için tabii ki belki ilkokuldan itibaren okullarda her türlü engelli çocuğa daha farklı bir davranışla bakılması gerektiğini düşünüyorum. Sırf bizim çocuklarımız bizim ailelerimizde yok engelli.
Şimdi bu şeyi ön girişi yaptıktan sonra ben kızımla olan yaşadığım bazı şeylerden bahsedeceğim. Öncelikle eski hayatı çalışıyordu, mühendisti. Birdenbire çalışamaz, farklı davranışlar içine giren, e, duyguları, davranışları, düşünceleri, yorumlamaları çok farklı olan bir insan haline geldi. Bunu ancak doktora gide gele neden böyle olduğunu bilimsel olarak öğrendikten sonra kızıma nasıl davranacağıma karar vermem gerekiyordu. Tabii onun uyku saatleri, ilaç saatleri, belli ölçülerde yalnız kalma ihtiyacı, bunları büyük bir titizlikle izledim. Ee, ilk başta ilaçlarını avuç avuç ben veriyorum ama o da onun hoşuna gitmiyordu tabii. Ee, tamam dedi, o zaman sen kendin kullanabilirsin. Ama tabii ne kadar takip edebiliyorum onu bilmiyorum. Ee, sonuçta e, ilk yıllarda iki kez hastane yatışı oldu. O da kendisi de çok dikkatli, bu konuda hassas, ilaçlarını da kullandı. Ama dışarıya çıkmama, e, kimseyle konuşmama, hatta yabancılardan kaçma, e, sürekli işte paranoyalar ve halüsinasyonlar olmasa da fazla, paranoya daha ziyade, yani düşünce bozukluğu diyorum ben ona. E, o nedenle bir içeri girip çekilme yaşadı. E, bunu da ben e, kendim tabii doktorun tavsiyesiyle, onun e, psikoterapileriyle, e, doktor da çok güzel görüşüyor bu konuları. E, ben de yanıma alıp her yere yavaş yavaş götüre götüre, azıcık çıkalım kızım, azıcık yürüyelim, e, işte küçük bir şeyi beraber yapalım, e, kafasındaki sıkıntılar dağılsın diye. Hatta bazen işte bir şey anlatmaya çalışıyordu bana, hadi bakalım bir elimizi yüzümüzü yıkayalım falan diye, ya da bir oyun oynayalım, şaka yollu bir şeye hemen çeviriyorum. Tabii bütün bunları e, başa çıkmak tek başına oldukça zordu benim için ama ben en çok e, sizin de bildiğiniz gibi yavrumuz bizim parçamız, hayatımızın biricik varlığı. Onu iyi etmek için elimizden gelen her çabayı her anne babanın harcadığına da inanıyorum. Tabii bu süreç çok yorucu, çok e, zorlu bir süreç. Zaman zaman ben de e, doktordan yardım aldım. E, ilaç da kullandım. Çünkü bayağı bir depresyona giriyorsunuz ister istemez. Sizin, benim de yaşantım değişti çünkü. Eski yaptıklarımın tümünü artık yavaş yavaş değiştirip yeni yaşamımıza göre uydurmak zorunda kaldım. Tabii bu zorunda kaldım, yoruldum derken lütfen yanlış anlaşılmasın. Bunları severek yapıyoruz ama e, bir taraftan da yıpranıyoruz tabii ki.
Ee, ben bu arada kendim hobi kurslarına gittim. İkinci üniversiteyi okudum. Açık öğretim olarak okudum. Ondan sonra kızımla birlikte bayağı bir sinema, tiyatro izlemelere başladık. Hatta bizim gittiğimiz bir filmde de e, konusu şeydi, Yemenimin Uçları diye bir tiyatro oyunuydu. O da meğer tam şizofreni hastasını anlatan bir oyunmuş. Ee, çıkınca ben çok üzüldüm tabii, sen etkilendin mi kızım dedim. Yok anne dedi, ben e, öyle izledim sadece dedi. Ama daha sonra bunları bana anlatıyor. Şimdi diyorlar ya, hasta o, anlamaz bir şey. Alay edelim, dalga geçelim. Ama e, doktorumuzun bana söylediği, İstanbul'daydı, Zeki Hanım da oradaydı o sırada, bizimle birlikteydi hocam. Onun da çok emeği var. E, Alp Bey hocamız, onun da emeği var. E, ay pardon, bahsedeceğim. Ay, hayır, ondan önce bir şey söylüyordum. E, yani ha, evet, e, hiçbir şeyi saklamayın.
Tiyatro Tiyatroyu.
Kesinlikle çocuğunuza yalan söylemeyin. Size olan güvenini sarsmayın diye bize uyardı. O hasta anlamaz falan demeyin dedi. Ve hakikaten e, bazı ailelerden ben tabii şikayetler alıyordum o zamanlarda. Hani konuşurlarken çocuklarından yakınan aileler vardı. E, ama onlara ağır bir yaptırım kullanmayı hala sürdürüyor olduklarını da görüyordum. E, bizim aramızda kızımla böyle bir hoşnutsuz şeyler yaşanmadığı için sanırım e, kızımın tedavisinde daha başarılı olduğumuzu e, düşünüyorum. Tabii bir tek ailenin desteği olmuyor. E, doktorun, ilacın da tabii çok çok ölçüde etkisi var. Bir de hastalığının seyri ve türü, şiddeti de çok etkili sanıyorum iyileşmeye. Yoksa ben bunu yaptım, iyileştirdim, hiç ben diyemem zaten. E, sonuçta e, bu olaylar uzun süre sonunda, on senenin sonunda, belki bazıları daha erken kendilerini toparlıyor olabilir. E, kızım artık e, dedim sen birazcık kurslara mı gitsen, e, işte ben de dernek yönetimlerinde falan da bulundum İstanbul'da. E, kurslara yazıl dedim. Yazıldı fakat çok mutlu olmadı onlardan. Derken derken artık e, spora yazıldı, o da olmadı. Biz beraber bir şeyler yaparsak o zaman oluyor. Yani yanında ben olmadığım hiçbir şeyi tek başına yapmak istemedi. E ben de bunları anladığım için yavaş yavaş anladığımızda onu sürdürmesini de sonlandırmasını da e, birlikte yapmaya çalıştık. E, daha sonra e, artık dedim yavrum sen istersen bir üniversiteye git, kurslarla olmuyor. Üniversiteye girdi, kazandı ama orayı da sevmedi. Ondan da vazgeçti.
Ee, yine üçüncü bir aşama, ee, dedim sen en iyisi K P S S'ye gir. Ama dedi ben engelli kartı almak istemiyorum, engelli sınavına girmek istemiyorum. Yani damgalanmanın tabii insanlarda yarattığı şeyi zaten yaşadık yani yıllarca. Onun bile hani devlete <laughs> yapıştırılmasını istemedi. Ee, neyse onun faydası zararı derken birkaç senede öyle geçti. Ve ikna oldu sonunda. Sınava girdi, kazandı ve on beş sene oldu sanırım, değil mi kızım? on beş sene oldu.
On dört.
Ee, on beş senedir çalışıyor. Birkaç sene önce de özel şirketlerde çalışmıştı. İşte iki üç senesi kaldı emekli olmaya. Yani çalışma hayatı başladıktan sonra ilk başta çok zorlandı tabii. Erken kalkabilmesi zor. Efendim insanların hasta biri geldi diye duyup da böyle kimilerinin alaycı, kimilerinin küçümseyen davranışlarını izlemek, onlara muhatap olmak çok zor. Çünkü kızımın çalıştığı ortamlarda böyle bir şey yok. Yani herkes gayet olgun, sevgili ilişkiler olan ama maalesef bazı yerler öyle değil tabii. Sonuçta yavaş yavaş ona da alıştı. İşte bazen ilaçları arttı, bazen daha azaldı. Okuldaki stresine göre hayatını yönlendirmeye çalıştı. Arkasından e, biraz daha iyi hissetti sanırım. E, anne dedi, ben evlenmek istiyorum dedi. Kiminle dedim? Çok eski tanıdığı e, yine bir e, hasta diyeceğim. <laughs> Gene ben belki yanlış yapıyorum. E, peki dedim nasıl olacak bu? O İstanbul'da, sen burada. Biz dedi anlaştık dedi, o buraya gelecek dedi. Ben de düşündüm falan. E dedim tamam, yani az önce dedim ya en başta, bizim çocuklarımız da birey. Herkesin neye ihtiyacı varsa onların da her şeye ihtiyacı var. Evlenmek bir gencin en doğal hakkı. Ama tabii evliliği sürdürebilir mi, yapabilir mi, evlilik ona bir daha ağır gelir mi? Bunları da tabii benim düşünmem gerekiyor. E, karşı tarafın durumunu da biraz anlamamız gerekiyor. E, sonuçta e, mesela ben kızımdan şöyle de bahsedeceğim. Geçmiş yıllarda kendisini biraz rahatsız hissetse e, ben doktora gideceğim, hastaneye yatmak istiyorum diyordu. Şimdi böyle bir hasta tabii ne diyeyim ben, can kurban. Kendi içgüdüsünü farkında, e, neyin ne kadar iyi olduğunu olmadığını gayet ölçebilmiş. Sonuçta da e, dedim yani evlilikte de bunun ne kadar iyi kötü olduğunu ölçebilebilir. Ölçemeyebilirse karşı taraf da ölçemiyor demektir zaten. Yürümezse yürümez. Her evlilik her zaman sürmüyor zaten. Fakat e, o gün bugün Dört sene oldu. E, hakikaten e, evliliği sürdürebilme kapasitesi varsa e, sizin çocuklarınızın da evlenmelerini ben öneriyorum tabii. Ama bazıları şöyle diyorlar bana, ah senin çocuğun evlenmiş, benim de oğlum da bir evlense, e, işte torun alsam kucağıma. Şimdi torun bambaşka bir konu, bir hasta e, insanın e, sürekli sorumluluğu, sürekli e, ömür boyu bunu sürdürebileceğine inanması tabii ki daha iyi olursa olabilir. Ama e, diyor ki benim peki sizin oğlunuzun durumu ne dedim. Bir hastanede beklerken yine psikiyatri servisinde. E, efendim oğlu hem ilaç kullanıyormuş ya da bazen kullanmıyormuş ama bir taraftan da uyuşturucu madde kullanıyor. E diyor ki belki evlenirse uyuşturucuyu bırakır. Dedim kesinlikle bunu böyle yapmamalısınız. Yani tabii beni ne dinler ne dinlemez onu bilmiyorum ama toplumdaki yanlış inançlardan bahsetmek istiyorum burada. Sonuçta benim e, duygularım, düşüncelerim, e, kızım hastalandıktan sonra benim yaşantım, e, belki hayata bakışım da çok değişti. Sadece kızım değişip iyileşmedi. E, ben de çok değiştim bu arada. Mesela daha esnek bir insan oldum. E, yani toplumda genellikle hani bir disiplin, ben tabii asker disiplininden bahsetmiyorum ama hani üç öğün yemek vaktinde yensin. İşte herkes işini görevini iyi kötü yapsın. Ama hastalık başladıktan sonra ne iş, ne düzen, ne bir şey, hiçbir şey umurunuzda olmuyor. Olamıyor çünkü çocuğunuzun nereye gittiğini bilmiyorsunuz. Yani hayatının nereye kaydığını bilmiyorsunuz. Bunu anlamaya çalışıyorsunuz. Nasıl yardımcı olabilirim? Az önce Ardem Bey'in gösterdiği ağaç, çiçek, kuru ot. Mesela ilk hastalandığında İstanbul'da kar yağmıştı. O Beşiktaş iskelede dolaşıyoruz. Anne dedi ben karlarda yatmak istiyorum dedi. Şimdi ben eskiden olsam çocuğumun, genç kızın karlarda yatmasını Beşiktaş'ta herkesin içinde izin verir miyim? Asla vermem. Şöyle baktım yüzüne, melül melül bana bakıyor. Yapayım mı anne? Tamam kızım yat dedi. Herkes de kimisi baktı kimse ilgilenmiyor bile. Biz abartıyoruz biraz yani birçok şeyi. Sonra orada karın içinden bir tane gül, gül açmış, tomurcuk küçük. Onu göstermiştim kızıma. Bak dedim işte sen de karın içinde bir çiçek gibi açacaksın. Şimdi böyle isteksizsin, hiçbir şey istemiyorsun, bir şey yapmak istemiyorsun, hayattan bezdin zorundasın. Ama bak bunu gör dedim. Bu da hatırlar mutlaka. Şimdi e, artık e, kızım en e, iyi haline yeni yeni ulaşıyor. En iyi hali. Artık evde Hiç ona görev olmayan işlerin yapılması gerektiğini düşünüyor. Onları yap- planlıyor, yapıyor ve sonuçlandırıyor bile yani. Sonra da bana diyor ki anneciğim sen çok yoruldun diyor. Halbuki yorulan kendisi. Yani umudu kesmeyelim anneler babalar. Umudu hiç kesmeyelim. Çünkü normal insan olarak, kim nereye kadar normal o da ayrı. Ama hepimizin bir umudu var. Fakat bizim e, hastalarımızın da ufacıktan başlayıp gittikçe artan başardıkları şeyleri, e, mutlu oldukları şeyleri biz lütfen küçümsemeyelim, onları daha çok teşvik edelim. E, bunu ben hep yaptığıma inanıyorum. O yüzden e, benim katkım e, az da olsa bu yönde oldu. Çok çok teşekkür ediyorum dinlediğiniz için.
Güzel konuştu ya Levent.
Aynur Hanım'a çok teşekkürler.
Annem beni her konuşmasında çok etkiliyor.
İyileşmeye